Gel vatandaş gel. Harika soğuk içeceklerim var. Meyvelerim yok ama harika soğuk içeceklerim var. Meyvemiz olursa meyve de satacağız.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bakalım bu güzel kız ne getirecek bize?
Arkadaşım unuttun değil mi?
Benim arkadaşım bu.
Arkadaşım.
Merhaba arkadaşım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Soğuk sıcak içeceklerim var. Ama meyvelerim yok. Bakalım arkadaşım bana meyve getirecek mi? Meyve getirirse onları hepsini satarım bakkalda. Bakkal mı market mi bendeki?
Market baba.
Marketmiş arkadaşlar.
Market.
Daha büyük. Her şey var ama sebze yok. Yeni açtığımız için olmalı değil mi?
Hayır, yeni açmadınız.
Niye sebze yok? Meyve yok?
Çünkü sen bulamıyormuşsun.
Hale gidip meyve sebze bulamıyormuşum arkadaşlar.
Hiç kimse senden de bir şey almıyormuş. O yüzden
Evet. Arkadaşım şimdi bana meyve sebze getirecek ve bana yardımcı olacak. Oo, bir sürü meyve geldi. Sebze yok bunda. <laughs> Balık da almışsın.
sosis aldım.
Sosis almışsın. Sosis vardı zaten. Balık almışsın. İyi yapmışsın. Balık satılır. Tamam, bunları yerleştirelim, satalım. Gel vatandaş gel. Meyvelerim var. Sebzeler sonra gelecek. Arkadaşım gidip sebze getirecek galiba. Hadi git bana bal kabağı getir. Bari bal kabağımız olsun. Bal kabağın var mı bal kabağın?
Ya bal kabağı var ama getiremem şu an.
<laughs> Çok <laughs> çok büyük.
Ben taşıyamam.
Arkadaşım kadar bal kabağı var. Arkadaşım Tia kadar bal kabağı. Sakın kaldırma. Ben sonra o kırmızı kamyonu atar getiririz.
Sen getir dedin ya, ben ne yapayım?
Şoföre söyleriz, o kırmızı kamyonu atar getirir. Olur mu?
Tamam. Şimdi sen bunları dizmene yardım edeyim.
Dizmeme yardım et. Şöyle nerelere dize?
Şöyle <laughs> yere koyalım.
<laughs> Yere mi koyalım?
İşte. Evet.
Şu kumların oraya diz. Oralar çok boş.
Tamam.
Kumların oraya diz. Kumların içine dizme. Müşteri almaz ki onları kumların içinde.
Sen diz dedin, ben ne yapayım?
Kumların oraya diz. Mesela sandalyenin üstüne koyabilirsin o oturağın üstüne.
Hayır diyorsun.
Hepsini oraya diz, müşteri görsün böyle.
Baba şuraya ver, ver.
Tamam, kendin al onu da.
Ya baba.
Hayır. Alamam ki ben şimdi.
<laughs> Alabilirsin.
O yüzden alamam, anladın mı?
Tamam.
Hadi bakalım arkadaş.
Ah, aldım.
Arkadaşım yardım etmeyi çok seviyor. Değil mi?
Şöyle şunu şakacıktan sepetmiş, tamam mı?
Yalnız harika görünüyorsun babacığım. Tamam. Market sepeti olsun o da. Sebze sepeti, meyve sepeti.
Sonra ben başka biriymişim.
Ne alacağım?
Sonra müşteri olarak mı geliyorsun?
Müşteri olarak geliyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, birazdan müşterimiz gelecek.
Ama başka birisi olarak.
Tamam.
Şu önlere dizelim.
Necla olarak gel, olur mu?
Ne?
Necla.
Necla ne demek?
Necla bir kadın ismi. Ya da Pakize ol.
Hayır, istemez. Ben kendi halimden mutluyum.
<laughs> Mutlu musun? Ne kadar mutlusun?
Çok mutluyum.
Çok mutlu benim kızım. Şeker kızım kendi. <laughs> Bak bakayım şeker kız kendi. Evet. Bitirdin mi meyveleri? Bakayım nereye dizmiş.
Bir dakika, şunlar şöyle oldu mu?
Bakayım. Ya arkadaşım sen de çok yavaşsın ya. Şimdi müşteriler gelecek. Hiçbir şey hazır değil. Bakayım.
Evet, market sepeti ve poşet de buraya.
Evet. Meyvelerimiz var. Hazır. Şimdi müşteri olarak mı geliyorsun?
Evet. Şimdi ben evdeyim. Evden çıkıyorum.
Tamam.
Yine eve giriyorum.
Tamam, evden çık gel. Dikkat et.
Şimdi bebeğim de bu arkadaşlar.
Alışverişini... Gel vatandaş, meyvelerimiz var, meyvelerimiz var, soğuk içeceklerimiz var, kum var, istiyorsanız götürüp inşaat yapabilirsiniz. Ondan sonra bal kabağımız var, kamyonumuz var. Ne güzel çiçeklerimiz var, onu da satabiliriz. Bakalım kim geliyor, müşteri geliyor mu? Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Ben meyvelerinizden birkaç tanesini alabilir miyim?
Tabii ki meyvelerimizden birkaç tanesini alabiliriz. Alabilirsiniz. <laughs> Araba orada. Arabayla alın, meyvelerini getirin, tartalım.
Araba ya da poşet.
Poşet de var. Evet. Ne almak istiyorsunuz? Eksiğiniz ne?
Bir dakika baba, şurada havuç kaçmış.
Aa, havuç tekerinin altında kalmış. Bahçede toplanmamış işçiler. Değil mi? Havucu tek...
İyiyim ben başka birisiyim ama sadece havuçlarım varmış. Bir tane havucum kalmış. Onları da böyle koymuşum, okey mi?
Okey, okey. Evet, neler alıyor bakalım bu müşteri? Hanımefendi ne lazım? Ben yardımcı olayım istiyorsanız.
Şimdi evde hiç armut yok. Armut alacağım bir tane.
Başka neleriniz eksik? 2 tane armut.
Bir de balık lazım.
Balık lazım. Balık da orada.
Bu küçük bebeğin balığı çok seviyor da.
Öyle mi?
Evet. Fil.
Şey mi? Hangi bebeğin?
Fil ve fil küçük bebek oluyor arkadaşlar. Çok şaşkınsınızdır.
Evet. Çok şaşkınız gerçekten. Çok ilginç bir bebek.
Bu da benim için. Bunu şuraya koyayım ki bebeğimin canı çekmesin.
Bakayım. Evet. Başka?
Benim için havuç lazım. Bir de Bu da ikimiz.
Hı.
Bu benim için, bu da küçük bebeğim için.
Evet.
İkimiz paylaşırız bunu. O yüzden böyle koyayım. Sonra da havucu da buraya koyayım.
Markette bir şeyler kaldı mı başka? Hepsini alıyorsun galiba. Oh, bugün şanslı günümüz. Ben çok şanslı bir marketçiyim. Müşteri hepsini aldı. Erken kapatırım bugün. Değil mi? Evet. Getirin bir hesaplayalım bakalım. Evet, bakalım neler almışız.
Geldim.
Oo, bir sürü şey. Tamam, onları hemen tartalım.
Ben ilk önce vereyim.
Armutlar 10 milyon.
10 milyon.
Ver 10 milyon. Ver armutlar. Pahalı.
Ben zengin olduğum için benim kaç tane benim 10 100 diye bir sayı var mı?
Senin için sorun yok. Hayır. <laughs> 100 milyon diyebilirsin. Armutlar 22 milyon tuttu.
Benim 100 milyonum var.
Tamam, armutlar 2 milyon tuttu. 1 milyon da o 3 milyon.
Bunlar ikisi 3 TL olsun.
Tamam, bunlar da 3 TL. 3 milyon 3 TL. <laughs>
Bunlar da 5 TL.
5 TL de bu 8 TL oldu. 3 milyon 3 milyon 8 TL oldu.
Şimdi burada da var.
Onları da alalım. Bunlar ne kadar? Bunlar da 20'şer lira olsun.
Şimdi
20 40 48 3 milyon 48.
baba ben şu ikisini çalmışım ama sen görmemişsin, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Bu kadar mı?
Bu kadar.
3 milyon 48 lira alabilir miyim lütfen? Ver bakayım 3 milyon.
Alın.
Teşekkür ederim.
Sepeti de alabilir miyim?
Bunu cebime koyayım. Sepeti alabilirsiniz. Alın eşyalarınızı koyun götürün ama sepeti eve bıraktıktan sonra eşyalarınızı geri getirin lütfen.
Eşyaları bunlar mı?
Evet.
Hayır.
Meyvelerinizi bırakınca
Neden getireyim?
sepet bize lazım. Bak müşteriler var.
Ha, sepet.
Durmayalım.
Ben meyveleri zannettim.
Meyveleri afiyetle yiyebilirsin. Ah. Kaçtı? 3 milyon 48 lira.
Ben verdim ya.
Verdiniz mi? Para üstü aldınız mı?
Alamadım.
Ah, para üstü. Bu da senin para üstün. Ah, tamam. Güle güle.
Güle güle, bye.
Tekrar bekleriz.
Lütfen.
Dur bakayım, dur bakayım. Dur bakayım. Sepetin altında bir şey görüyorum. Ne onlar?
Yok, yok. Tabii sen inanmışsın, inanmışsın.
Görmüyor muymuşum?
Görmüyor musun?
<laughs> Tamam.
Ben sakladım
Görmüyorum. Sepetin altında bir şey yok arkadaşlar. Evet, götür.
Sonra sepeti de çalmışım. Ama sen görmemişsin.
Tamam. Ne yapacağım peki ben?
Sen, aa sepet yok. Aa iki tane Şeyim var. Onlar kaybolmuş demiştim.
Aa, sepetim yok. Aa, iki tane meyve yok. Muz ve üzüm yok.
Bir dakika şunlar.
Tamam, muz ve üzüm.
Evet doğru bildim.
Muz ve yeşil üzüm yok. İnanmıyorum. Nereye gitti acaba? Son gelen müşteri çalmış olabilir mi acaba? Ama zannetmiyorum. O bir hanımefendi çalsa da geri yanlışlık kalmıştır. Çalmamıştır da geri getirip tekrar iade eder. Çünkü hanımefendiler öyle yapıyor. Eşya çalmazlar hanımefendiler.
Baba.
Ne? Evet, söyleyebilirsin.
Ben bundan karton olanını getirmiş.
Hı?
Tamam mı? Sen de kullanmışsın.
Tamam.
İki tane meyve kaşıklık olmuş demişim.
Tamam.
Sepeti getirmeyi unutmuşum. Bir de o meyveleri getirmeyi unutmuşum. Yani bir yanlışlık oldu sanırım.
Ne yanlışlığı oldu hanımefendi?
Bilmiyorum.
Ne, bir şey mi fazladan aldınız yoksa?
Evet sanırım.
Hesaplamadan, parasını ödemeden değil mi?
Sanırım yanlışlık olmuş olabilir.
Evet. Teşekkür ederim. Çok çok centilmensiniz. Ve çok...
Sonra da buraya da etiketleri koymuşum ama sen fark etmiyorsun.
Hı, evet. Şimdi meyveleri getirirseniz çok sevinirim o zaman. Dükkanı getirdin mi?
Meyveleri getirdim.
Ha, meyveleri getirmiş arkadaşlar.
İki tane meyve getirdim.
Ben o meyveleri şey yapayım o zaman.
Bütün mü?
Marketi kapatacağım artık.
Hayır kapatmayacağım.
Ne yapacağız artık? Müşteri gelmiyor ki.
Sonra onlar devrilince sen kağıt olduğunu anlamışsın.
Aa, aa.
Şimdi ben alkış yapınca onlar yere düşmüş.
Evet. Onlar. Aa, bunlar kağıtmış. Beni kandırdı. Ama bir hanımefendiye yakışmaz ki bunlar. O hanımefendi öyle biri değildi.